Pasifik Okyanusu'nun yüzeyinin yaklaşık 11 kilometre altında, insan vücudunu milisaniyelerde parçalayabilecek basıncın hüküm sürdüğü yerde olağanüstü bir şey yaşanıyor. Everest Dağı'ndan daha derin olan Mariana Çukuru'nda, Çin'e ait denizaltılar karanlığın içinde mekanik bir hassasiyetle ilerliyor. 2024 yılında Çin, 246 derin deniz dalışıyla diğer tüm ülkelerin toplamından fazla iniş gerçekleştirdi. Dünya karadaki gerilimlere odaklanırken Çin sessizce dünyanın son sınırında hakimiyet kurmaya başladı. Rakamlar gerçekten çarpıcı. Çin'in derin deniz filosu artık başka hiçbir ülkenin sürekli erişemediği derinliklerde çalışıyor. Araştırma gemileri Pasifik boyunca ilerleyerek Mars yüzeyinden bile gizemli olan bölgeleri haritalıyor. Bugün dünyadaki insanlı derin deniz görevlerinin yarısından fazlası Çin denizaltıları tarafından yapılıyor. Bu bir tesadüf değil, bu bir strateji. Bu sadece bilimsel bir keşif değil. Çin'in derin deniz operasyonlarını sistematik biçimde artırması, okyanus hendeklerinin ezici karanlığında yürütülen yeni bir tür soğuk savaşın açılış hamlesi. Ödül mü? Trilyonlarca dolar değerindeki kaynakların ve küresel iletişimi sağlayan altyapının kontrolü. Derin denizleri kontrol eden bir ülke, muhtemelen geleceği de kontrol edecek. Uçuruma yolculuk. Dünyanın en uç noktalarından birine indiğinizi hayal edin. Yunusların oynadığı, balık sürülerinin dans ettiği güneşli sular aslında sadece bir başlangıç. Bu tanıdık mavi ışıkla yıkanan öfotik tabaka yalnızca 200 metre derinliğe kadar uzanır. Okyanusun 11.000 metreye kadar inen devasa yapısının sadece bir yüzeyidir. 200 metrenin altında alacakaranlık başlar. Mezopelajik tabaka, dünyadaki balık biyokütlesinin %90'ını barındırır, üstelik neredeyse hiç güneş ışığı almaz. Bu loş bölgedeki canlılar her gün gerçekleşen dikey göçe katılır. Dünya üzerindeki en büyük biyokütle hareketi. Fener balıkları yıldızlar gibi yanıp söner, vampir kalamarlar karanlıkta süzülür ve daha derindeki yabancı dünyadan ilk ipuçları belirmeye başlar.
Daha derine indikçe basınç acımasızca artar. Her 10 metrede bir atmosferlik ağırlık daha eklenir. 1000 metreye geldiğimizde artık gece bölgesindeyiz. Işıksız, yalnızca biyolüminesansla parlayan canlıların hayaletsim ışıltısı var. Burada basınç, deniz seviyesindekinin 100 katına ulaşır. Su sıcaklığı donma noktasının hemen üstüne düşer ve okyanus gerçek yüzünü gösterir. Işığın asla ulaşmadığı devasa, üç boyutlu bir vahşi doğa. Yolculuk, abisal bölge boyunca devam eder. Bu bölge, okyanus tabanının 3/4'ünü kapsar ve sonunda en derin hendeklere ulaşırız. 6000 metrede hadal bölgeye gireriz. Adı Antik Yunan'ın yeraltı dünyası Hades'ten gelir. Deniz tabanının yalnızca %0,25'i bu derinlikte olsa da, okyanusun toplam derinlik aralığının %40'ını oluşturur. İşte Çin'in ilgisini buraya yönelttiği yer, ezici karanlıkta gizlenen gerçek hazinelerin yattığı nokta.
Basınca karşı hayatta kalmak. Mariana Çukuru'nun tabanında yaklaşık 11 kilometre derinlikte basınç 1100 atmosferi aşar. Bu, her bir metrekareye 48 adet Boeing 747 uçağının ağırlığının binmesiyle eşdeğerdir. Sıcaklık donma noktasının hemen üzerinde seyreder ve bu derinliklere güneş ışığı hiç ulaşmamıştır. Buradaki su yüzeydekinden daha yoğundur. Öyle bir sıvı ortamdır ki burada bildiğimiz anlamda yaşamın var olması imkansız görünür. Yine de yaşam burada gelişiyor. Bilim insanları kısa süre önce yalnızca Mariana Çukuru'nda 7000'den fazla yeni mikrobiyal tür keşfetti. Bunların %90'ı daha önce bilim dünyasına hiç bilinmiyordu. Süper dev amfipotlar, sığ sularda yaşayan akrabalarının 20 katı büyüklüğündeki kabuklular, deniz tabanında devler gibi gezinir. Bugüne kadar kaydedilen en derin balık, 8178 metrede bulunan bir salyangoz balığıdır. Vücudu yarı saydamdır, kemikleri kıkırdak gibi yumuşaktır ve hücrelerinde proteinlerin basınç altında bozulmasını engelleyen özel moleküller bulunur. Bu organizmalar evrimin en uç adaptasyonlarını temsil eder. Ezici basınç altında çalışan proteinler, hücre çökmesini engelleyen özel moleküller ve fotosentez yerine kimyasal tepkimelerle enerji üreten metabolizmalar. Onlar sadece bilimsel birer ilginçlik değil, tıpta çığır açacak keşiflerin, endüstriyel uygulamaların ve hatta diğer gezegenlerdeki yaşamın anlaşılmasının potansiyel anahtarlarıdır. Alınan her örnek, devrim niteliğinde biyoteknolojik sırlar barındırabilir. Basınca dayanıklı malzemelerden aşırı koşullarda işleyen yeni antibiyotiklere kadar.
Sadece bilim değil. Çin'in derin deniz programı yalnızca bilimsel meraktan kaynaklanmıyor. Bu, 2000'li yıllarda şekillenmeye başlayan kapsamlı bir ulusal stratejinin parçası. 2012'den bu yana Çin en az 12 derin deniz araştırma kurumu kurdu ve 2025'e kadar 4000 kişiyi istihdam etmeyi planlıyor. Jiaolong, Shenhai Yongshi ve Fendouzhe adlı 3 denizaltıdan oluşan filoları tüm rakipleri geride bırakan bir teknolojik ilerlemeyi temsil ediyor. Filo bugüne kadar 1100'den fazla dalış gerçekleştirmiş. Bu sayı diğer tüm ülkelerin toplamının iki katı. Fendouzhe, Çin'in göz bebeği. 11.909 metrelik insanlı dalışla dünya rekorunu elinde tutuyor. Ama mesele yalnızca derinlik rekoru değil. Çin'in derin deniz programı askeri-sivil füzyon ilkesiyle yürütülüyor. Yani sivil araştırmalar doğrudan askeri kabiliyetleri destekliyor. Madencilik için deniz tabanını haritalayan sonar teknolojisi, aynı zamanda denizaltı savaşında istihbarat sağlıyor. Her bilimsel görev aynı zamanda çift amaç taşıyor. 2024'te Çin, çift yönlü buz kırıcı özelliğe sahip 104 metrelik araştırma gemisi Tanso 3'ü hizmete soktu. Öte yandan Çin, Uluslararası Deniz Tabanı Otoritesi tarafından verilen 31 keşif ruhsatından 5'ine sahip. Bu herhangi bir ülkeden daha fazla. Amerika Birleşik Devletleri ise hiç ruhsat almamış durumda.
Ateş buzu ve soğuk kaynaklar. Okyanus tabanının derinliklerinde ateş buzu olarak bilinen metan hidratlar yatıyor. Küresel enerjiyi kökten değiştirebilecek bir kaynak. Bu kristal yapılar mevcut tüm doğal gaz rezervlerinin 10 katı kadar metan barındırıyor. 2017 yılında Çin, Güney Çin Denizi'nden günde 35 bin metreküpe kadar gaz çıkarmayı başardı. Elde ettikleri bu rezervler Çin'in 50 yıllık petrol tüketimini karşılayabilir. Ama enerji sadece başlangıç. Derin okyanus tabanına dağılmış halde polimetalik yumrular bulunuyor. Patates büyüklüğünde manganaz, nikel, bakır, kobalt ve nadir toprak elementleri içeren cevherler. Yalnızca Clarion Clipperton bölgesinde 21 milyon tonluk bu mineral hazinelerden mevcut. Rakamlar hayret verici. Tek bir yumru tarlası, karada bilinen tüm nikel rezervlerinden fazlasını içeriyor. Çin'in keşif alanlarında yaklaşık 744 milyon ton kuru yumru bulunduğu tahmin ediliyor.
Bunlar sadece taş değil, teknolojik geleceğimizin yapı taşları. Elektronik araç pilleri, güneş panelleri, rüzgar türbinleri ve askeri ekipmanlar bu maddelere bağlı. Çin, şu anda küresel nadir toprak işleme kapasitesinin %95'ini kontrol ediyor. Eğer derin deniz madenciliğinde de üstünlük sağlarsa, temiz enerji teknolojisinin tüm tedarik zincirini ele geçirebilir ve küresel güç dengelerini kökten değiştirecek bir tekel oluşturabilir. Çıkarımın bedeli. Çin'in Pioneer 2 madencilik aracı 4000 metre derinlikte başarıyla çalıştı. Hidrolik sistemlerle yumruları parçalayarak etrafında sualtı toz fırtınaları gibi tortu bulutları yükseltti. Bu makine saatte 200 ton yumru toplayabiliyor. Cevherleri anında işleyip değerli metalleri yüzeye gönderiyor. Teknoloji etkileyici olsa da çevresel bedel yıkıcı olabilir. Tek bir madencilik faaliyeti 20 yıl içinde 32 bin kilometre karelik bir alanı etkileyebilir. Bu, Belçika'dan daha büyük bir yüzey demek. Milyonlarca yılda oluşmuş deniz tabanı dakikalar içinde kazınıp yok edilebilir. Bilim insanları uyarıyor. İyileşme milyonlarca yıl sürebilir. Hatta belki de mümkün bile değildir. Derin denizler boş bir çorak arazi değil, dünyanın en büyük yaşam alanıdır. Deniz tabanından metan kabarcıkları çıkan soğuk kaynaklar eşsiz kimyasal temelli ekosistemleri barındırır. Dev tüp kurtlar, özel midyeler ve sayısız mikroorganizmalar bu ortamlarda yaşar. Her bir yumru sahası, milyonlarca yıldır izole olarak evrimleşmiş canlılara ev sahipliği yapan bağımsız bir ekosistemdir. Madencilik, oluşması milyonlarca yıl süren bu habitatları yok edecek ve keşfetmeden önce pek çok bilinmeyen türü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakacaktır. Derin denizler büyük miktarda karbon depolar. Bu sistemin bozulması iklim değişikliğini hızlandırabilir. Okyanus tabanı bir karbon yutağıdır ve madencilik bu karbonun yeniden atmosfere salınmasına yol açabilir.
Sessiz savaş. Dünya okyanuslarının altında tüm karayolu sistemlerinden daha hayati bir ağ uzanıyor. 1 milyon 400 bin kilometrelik denizaltı kablosu, kıtalar arası internet trafiğinin %99'unu taşıyor. Bu fiberoptik yaşam hatları günde 10 trilyon dolardan fazla finansal işlemi yönetiyor. Askeri iletişimden Netflix izlemeye kadar her şeyi sağlıyor. Onlarsız küresel ekonomi saatler içinde çöker.
Kablolar eski deniz ticaret rotalarını takip eder. En savunmasız oldukları boğazlardan geçerler. Tek bir kablonun kesilmesi tüm kıtaları iletişimden koparabilir. 2024'te Kızıldeniz'de yaşanan kesintide Asya-Avrupa veri trafiğinin %25'in aksatıldığında bu yaşandı. Şubat 2025'te Çin yeni bir silah tanıttı. 4000 metre derinlikte çalışabilen gelişmiş bir kablo kesme cihazı. Elmas kaplı bu sistem, küresel verinin %95'ini taşıyan çelik zırhlı kabloları kesebiliyor. Otonom sualtı araçlarla kontrol edilen cihaz, kablolara fark edilmeden yaklaşarak cerrahi bir hassasiyetle müdahale ediyor. Son olaylar endişe verici bir tablo çiziyor. Baltık Denizi'nde Çin bayraklı gemiler birden fazla kablo kesme olayında şüpheli olarak gösterildi. Yipeng 3 adlı gemi, 160 kilometre boyunca çapasıyla sürüklenerek Finlandiya ile Almanya arasındaki kritik iletişim hatlarını kesti. Her kesim en savunmasız noktalarda milimetrik şekilde yapılmıştı. Çin'in denizaltı kablo endüstrisinde %25'lik küresel kontrol sağlaması, dünya iletişimi üzerinde benzeri görülmemiş bir baskı gücü veriyor. Tüm kabloların nereden geçtiğini, nasıl korunduğunu ve nerede zayıf olduğunu biliyorlar. Derin denizlerde kurulan hakimiyet bu ekonomik altyapıyı bir savaş silahına dönüştürebilir. Çin, dijital yaşam hatlarını keserek düşmanlarını izole edebilir. Keşfin sahibi kim olacak? Çin, operasyonlarını hızla genişletirken, Amerika okyanus keşfinin geleceğini belirleyecek bu yarışta geride kalıyor. Çin'in 12'den fazla özel araştırma kurumu varken, ABD okyanus araştırma bütçesini tamamen kesmeyi tartışıyor. Çin'in derin deniz yatırımı 2010'dan bu yana %400 artarken, Amerika'nın finansmanı sabit kaldı. Rakamlar sert bir gerçeği ortaya çıkarıyor. Çin, 775 bin kilometre karelik deniz tabanını kapsayan 5 uluslararası deniz tabanı otoritesi ruhsatına sahipken, ABD'nin elinde hiç yok. Çin'in askeri, sivil füzyon stratejisi, sivil araştırmaların doğrudan ulusal güvenlik hedeflerine hizmet etmesini sağlıyor. Amerikan araştırma gemileri yaşlanmış ve bütçe yetersiz. Efsanevi Alvin denizaltısı yalnızca 4500 metreye inebiliyor. Bu Çin'in Fendouzhe aracının yarısından daha az. Çin, bir yılda ABD'nin son 10 yılda yaptığı derin deniz görevinden fazlasını gerçekleştiriyor. Bu sadece bilimsel prestij meselesi değil, stratejik kontrol meselesi. Derin deniz araştırmalarında üstünlük kuran ülke, kaynak çıkarımı, çevre koruması ve teknolojik gelişmenin kurallarını yazacak. Çin'in sistematik yaklaşımı, aşılması zor bir öncülük avantajı yarattı.
Amerikan müttefikleri durumu fark ediyor. Norveç, ulusal sularda derin deniz madenciliğine izin veren ilk ülke oldu. Japonya 2025'e kadar büyük çaplı çıkarıma başlamayı planlıyor. Yarış hızlanıyor ve ABD gitgide geride kalıyor. Amerikan siyasetçiler bütçe kesintilerini tartışırken, Çin bir gemi daha gönderiyor ve deniz tabanının bir parçasını daha haritalıyor. Okyanusun en derin çukurlarından yükselirken net bir gerçek beliriyor. Gelecek deniz tabanını kontrol edenin olabilir. Çin için bu artık bir keşif değil. Kaynaklar, kablolar ve güç için stratejik bir yarış. Diğerleri yüzeye bakarken Çin derinlikleri sahiplendi. Bu yeni soğuk savaş, sessiz, derin ve çoktan başlamış durumda. Artık soru şu değil, derin deniz sahiplenecek mi? Soru, oraya ilk kim ulaşacak?